Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde minik bir prenses varmış. Bu minik prensesin adı Lora'ymış. Lora. Minik prensesi babası çok severmiş. Onu her gün öpermiş. Cici yaparmış. Oh, mama verirmiş. Cici mama verirmiş. Ah! Baba sana cici mama veriyor. Gerçekten mi? <laughs> Oh, sen cici mamayı çok mu seviyorsun Lora? Ha? Çok mu seviyorsun kızım cici mamayı sen? Oh, benim güzel suratım. Sen güzel surat mısın? Aşkım. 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 Babam. Aşkım. Hani cici mama? Devam edeyim sevmeye. Pardon. Pardon. Bıraktığım için özür dilerim. Peki. Buradan da seveyim mi? Yeter mi? Yeter mi sevmek? Yetmez mi aşkım? Yeter mi? Merhaba. Merhaba. Küstün mü? Tamam, seveceğim, seveceğim. <laughs> Aman da benim güzel kızım. Aşkım. Babam. Oş, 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 oş. Aşkım benim güzel kızım. Ponçikim.